İçeri girin lütfen. İçeri girin içeri. Ya oğlum adam önünden çıkın. Çıkın lan.
Binamız eski olduğu için e, yıkık kararı vermişler. Bu nedenle de bizi gidip ta buradaki okullara, okullardan bir tanesine değişen bayrak diye bir tane okula yerleştiriyorlar. Okulun tahtası yokmuş, elektriği yokmuş. Biz ne yapacağız?
Biz ne yapacağız?
Hele onları geçtim. E, dolmuşu yok, bir şey yok ya. Biz nasıl gideceğiz ya?
Alanı bize.
Yok. Durum yok. Hiçbir şey yok. Ulaşımda hiçbir şey yok. Nasıl gideceğiz biz? Bir de devletimiz diyor ki kızlar, e, haydi kızlar okula diye bir tane kampanya payla, e, şey yapmışlar. Onunla ilgili şeyler yapıyorlar ama yani hiçbir şey yok. Kızların hakkı yani hiç aranmıyor ki.
Kızları okutun diyorlar.
Kızları okutun diyorlar, hak vermiyorlar. Hiçbir şey vermiyorlar. Eğitimle ilgili hiçbir şey yok burada.
Yani
Bizim gönderecek durumumuz yok. Dört tane okuyan çocuğum var. Yani bu milli eğitim bu bir ay kalmış yıkım kararını alıyorsa araba da ayarlayabilir yani.
Evet. Otobüs falan ne olursa.
Kermese, şölene, oraya buraya her yere belediye ayarlanabiliyor. Buraya üç araba verilse bu sorun olmaz. Maddi durumumuz olsa buraya göndermeyiz zaten. Eğitim eğitim diyorlar. Ben gönderemeyeceğim yani. Ya araba ayarlanır ya gönderemem.
Dört çocuğunuz var, dört de bu okula gidiyor, dördü de toplu.
Gönderemem. Evet, dördü de bu okula gidiyor yani. Gönderemem. Durumum yok yani.
Ya imkanımız olsa indirimli olsun istiyoruz yani.
Milli eğitimin bize araba ayarlamasını istiyoruz.
Evet.
Ne istiyorsunuz?
Yani maddi durumumuz falan yok. Biz nasıl dolmuşla gönderelim? Servisle işte.
Dolmuşla servisle gönderemeyiz diyor.
Evet. Nasıl gönderelim?
Peki ne istiyorsunuz? Çözüm olarak ne istiyorsunuz?
Ya iyi bir şey sağlamasın. Belediye araba göndersin. Evet.
Dolmuş gönder.
Bizim milletimizin imkanımız olmadı. Belediye de otobüs vermedi. Milli Eğitim bize yardımcı olmadığı için biz burada imkanımız da milletin imkanımız da yok. Servis tutacak imkanımız yok.
Ya benim kızımı ben burada dolmuşa bindireceğim. iki yüz üç yüz metrelik yürüyecek. Kızıma başına ne geleceğini ben bilmiyorum ki. Valla kusura bakmasınlar. Ben şey bilene tutamam yani. Özel eğitimmiş bilmem neymiş. Ben onları bilene yapamam. Çocuklarım küçüktü. Ben dört çocuk okutuyorum. Eşim askeri ücretle kiracıyım ya. Yardım istiyoruz devletten. Niye her yere her yere yardım var da biz buraya tek mi yardım yok?
Eğitime destek diyorlar ama size binlerce.
sadece okulun kapanması bizim bizim için sorun değil. Bu nakil işi nasıl yapılacak? Bazı insanlar var ki ekmek evine götüremiyor. Üç dört, her insanın üç dört tane çocuğu var. Bu mahallenin maddi durumu bellidir. Yani milli, milli eğitim tenezzül edip de gelip buradaki beş yüz aileyi Lafını bile dinlemeden karar veriyor. Yani başka yerlerde bu sağlanırken niye burada nakil işi için araba sağlanmıyor? Yani buradaki insanların ne kabahati var, ne günahı var? Yani biz çocuklarımızı okutturmayak mı? Yani çocuklar, her bir ailenin dört beş tane çocuğu var. Yani buna nasıl bir milyon olsa beş milyon, yani beş milyon ayda yapıyor yüz elli iki yüz milyon. Buradaki insan zaten üç yüz dört yüz milyona geçinmeye çalışan insanlarımız. Bunu da evine götüremeyen insanlarımız var. Yani biz böyle olursa çocuklarımızı okula göndermeyeceğiz. Biz milli eğitim veya belediye veya valilik buradaki çocukların toplu olarak toplu olarak okula nakil işi için başlarına bir olay gelmemesi için servis sağlamasını istiyoruz. Bizim durumumuz yoktur. Herkesin yok yani. Belki bu okulda inanır, ise inan ise inanmayın. on kişinin durumu iyidir. Diğerleri insanın durumu yok. İyi olan da çocuğunu zaten başka okulda okutuyor. Yani buradaki insanlar hepimiz pazartesi çocuklarımızı okula göndermeyeceğiz. Yine bu okula geleceğiz. Ya devlet sorununa çözüm bulsun ya da okum, okuması gerekmiyorsa okumayacak.
Eğitim
Gel gel ya. Çocuklar öne geçme, öne geçme. Barileri çek. Ay berileri çek. Gel buraya berileri çek.
Allah'ını seveyim.
Ya bir...
Devlet bizim okulumuz.
Tamam işte yani şimdi buna gerek yok.
Niye yani çekmesin mi?
Devlet size yol gösteriyor, devlet size şey yapıyor.
Tamam biz de kamera çeksin, biz hakkımızı arıyoruz şu an.
Yani şimdi haklı. Ya
Bizim de sesimiz duyulsun. Biz de sesimizi duyuracaklara duyuralım. Niye yani? Sizle alakalı bir şey yok mu?
ya ya bak biz size yardımcı olmuyor muyuz?
Okulun bir burada suçu yok. Senin yapacağın o zaman milli eğitime gidecek.
Ha?
Gidiyoruz şimdi burada gideceğiz.
Ha biz bir dakika biz velimize yardım ettik mi etmedik mi?
He. Ettiniz.
Ha biz velimize yardım ettik değil mi?
Siz niye tepki veriyorsunuz hocam?
Ay tepki değil.
Yani niye? Hayırdır yani?
Milli eğitime gidecek.
Tepki veren yok ama bak lütfen yapma böyle.
Kurban olayım ya.
Bak biz yardım ediyor muyuz? Ha?
Ediyorsunuz tamam. Şimdi çekmesi, şimdi çekmesi kimsenin zor, zoruna gitmesin.
Ben sonuna kadar varım velinin arkasında yardım ediyorum. Ya hayır şöyle sen bizi zor durumda bırakıyorsun ama.
Niye?
Zor durumda bırakıyorsun.
Niye hocam?
Beni bak ben
Şu an okul tatil değil mi? Zaten okul yok. Çocuklarınızı göndermeyeceğiz.
Vallahi hocam sen diyorsun yardımcı olduk. Vallahi yardımcı olmadılar.
Kurban olayım ya.
bak
Bize
Şimdi
bak.
söylenen sözle şimdiki söz aynı değil.
bak hocam.
Ya de.